Merhaba arkadaşlar, bugün Vestel kablosuz kulaklık VHP1000'i tanıtacağız. Gördüğünüz gibi şu kutusundan çıkarılmış vaziyette. Özelliklerini tanıtacağım arkadaşlar. Kutusunda yazan. Evet arkadaşlar, Vestel kulaklığın özellikleri: hareket serbestliği sağlayan şarj edilebilen kablosuz kulaklık. 6 saat boyunca kullanılabilen şarj edilebilir dahili liyon pil, batarya. 864 MHz güçlü kablosuz sinyal iletimi arkadaşlar. 3 iletim kanalı arasında seçim yapma olanağı var arkadaşlar. Bir de mesafesi 100 metre etkili mesafesi var arkadaşlar. Ayarlanabilir bantı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kulaklığı TV'nizde, televizyonunuzda, DVD'de, bilgisayarınızda MP3 ve MP4 uyumlu cihazlarda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilindiği üzere bu Vestel'in 8175, işte Vestel'in 9090, çifte ekranı destekleyen televizyonlarda kullanılabilir kulaklık bu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu garanti belgesi. İşte kullanma kılavuzu peşinde arkadaşlar. Hemen bir incelemeye sokalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kulaklık <clears throat> şarj aleti. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, kulaklık girişi. Evet arkadaşlar, kulaklık gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anda incelememizi yapıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Vestel'in şöyle bir görüntüsünü alalım. Arkadaşlar bunu aynı zamanda kalem pilde de kullanabiliyoruz. Gördüğünüz üzere iki tane pil yuvası var arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bunu pil yuvasında kullandığınız zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi DC2 yazıyor. Onu alıyorsunuz. Pil modunda çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda alıcısı, bu gördüğünüz kulaklığın alıcısı arkadaşlar. Aynı zamanda güç kaynağı dediğim gibi şarj edebiliyoruz. Bunda da gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane pil. Bunu da aynı şekilde pille çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Bu alıcı olduğu için işte dediğim gibi işte tablet olsun, bilgisayar olsun, telefon olsun bunu kullanabiliyoruz. Şimdi göstereceğim. Bir tane örneğini göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, kulaklık girişine takıyoruz. Bakın görüyorsunuz, burası güç kaynağı yeri. Şunlar frekans aralığı arkadaşlar, 3 tane.
Kapalı konumda şu anda. Şu anda tablete takıyoruz arkadaşlar. Evet, taktık. Şimdi arkadaşlar pilleri de yerleştiriyoruz. Evet, taktık. Şimdi arkadaşlar frekans bulmak için çalıştırdık. Şu anda bir tane müzik açalım. Evet arkadaşlar, şu anda kapalı konumda görüyorsunuz. DCV1'i alıyoruz arkadaşlar, frekansını bulsun diye. Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz üzere bağlantı kurdu. Bakın, bağlantı kurduğu zaman arkadaşlar yeşil yanıyor. Gördüğünüz gibi şu anda bağlantı var. Şu anda televizyonla bağlantıyı kurduk arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere bağlantıyı gösteriyoruz. 8175 arkadaşlar. 8175 şu anda çifte ekranı görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de alıcıyı görüyorsunuz. Alıcı çalıştığı zaman mavi yanıyor arkadaşlar. Bakın siz de görüyorsunuz. Şu anda ben adaptörle çalıştırıyorum arkadaşlar. Demin pili denedik. Pilimiz bittiği için çalıştıramadım. Şu anda adaptörle arkadan üçlü prizle taktım arkadaşlar. 8175 modelinde arkadaşlar ortadaki kulaklık girişine bağlıyoruz. Şu kulaklığı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar kulaklığı arkadaşlar bataryadan çalıştırıyorum. Şu anda gördüğünüz üzere bakın pil yok. Dediğim gibi pilsiz olduğu zaman öyle takalım hemen. Pilsiz olduğu zaman arkadaşlar DVR 1'de çalıştırıyoruz arkadaşlar. Yani bataryadan çalıştırıyoruz. Bağlantı kurdu. Bakın sarı, yeşil yanıyor şu anda. Şu anda çifte ekranı görüyorsunuz arkadaşlar. Çifte ekranda arkadaşlar HDM'den gelen görüntünün sesi geliyor kulaklığa. Diğeri televizyondan geliyor arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. Başka da belirtmek istediğim bir de arkadaşlar şu anda işte bilgisayar tarzı şeyi kullandığınız zaman kulaklık çıkışını buna direkt bağlayabiliyorsunuz. Ama ses kontrolünü buradan yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bilginize, bilgisayardan sesini arttırıyorsunuz. Ama şu anda mesela işte HDM'den gelen, yani DVD'den gelen sesi aldığımız için buradan şu anda sesi kontrol altına tutabiliyoruz, azaltabiliyoruz, kısabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın vol yazıyor, vol artı, vol eksi. Ama bunu dediğim gibi direkt bunu direkt bağladığınız zaman kablodan buradan ses açıp kapama yapamıyorsunuz. Bunu bilginize sunayım ben. Başka da arkadaşlar belirtmek istediğim bir şey yok. Dediğim gibi DV2 aldığınız zaman içindeki pile taktığınız zaman pille çalışıyor arkadaşlar. Bu da aynı şekilde pili taktığınız zaman 3 adet. Bunda 2 adet arkadaşlar.
DVD'nize, VCD'nize uyumlu. Çift ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, çift ekranda aynı ekrandan izliyorsunuz. Şu anda gözlüğü göstermeyeceğim. Zaten az çok videolarda izlemişsinizdir. Aynı ekran üzerinden görüntü izleyebiliyorsunuz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. HDMI'den gelen görüntüye ses geliyor. Kulaklığa şu anda çalışıyor arkadaşlar. Bakın yeşil yanıyor. Şu anda bir tane DVD filmi koydum. Ses buna geliyor.
Olur mu babamdan haber?
Şu anda aktif çalışıyor arkadaşlar. Orada mavi yanıyor, burada yeşil. Şu anda bağlantı var. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İyi günler.